Evet arkadaşlar, bugün SCP kart yapılışını gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi biz 4 tane yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimiz: bir tane makas, bir tane kalem, bir tane bant, bir tane beyaz kağıt, bir tane de sarı kağıt. İstediğiniz yapabilirsiniz. İstediğiniz renk kağıttan. Biz gördüğünüz gibi bu renk yapıyoruz. Siz bir tane yaptıysanız eğer bunu böyle şekilde çizebilirsiniz ya da durdurup bunun büyüklüğünde çizmeye çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde alıyor ve makaslarla kesiyorsunuz. Tabii makaslarla keserken dikkatli olun. Bu şekilde bir şekil alacak. Sonra bu şeklin aynısını bu beyaz kağıda yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kesildi ve şimdi bunları bantlayacağız. Katlıyoruz ve bu şekilde koyup bantlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bantladık. Bu şekilde bir şey elde ettik. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kez daha bantlıyoruz ki bu daha bir kez daha çıkmasın ve daha rahat açılıp kapansın. Orada kalan kısmı kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere bu şekilde bir şey yapıldı ve kaleme alıyoruz. Ve onun üstüne yazmaya başlıyoruz. Numarasını yazıyoruz. ACP yazıyoruz ve gördüğünüz gibi bu şekilde şeyler yapıyoruz. Bu şekilde bu şekilde gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir şeyler oldu. Ve arkadaşlar arkasına şu şekilde şeyler yapacağız. Şu şekilde. Biz onları hemen yapıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık ve elimize bir bant alıyoruz. Resmi koyduk. Ve yapıştırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir ACP dosyası oldu. Ve bunun içine bunu atıyoruz. Evet, bundan kesiyoruz şimdi.
Aç. Bu kötü oldu. Dur, yenisini kes.
Evet arkadaşlar, bugün ACP yapma kartını bitirdik. Şu an burada bizim 5 tane kartımız oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Siz de bunlardan yapabilirsiniz. Bence çok eğlenceli bir şey. Bu videomuzu da burada sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Bay bay.